Rapunzel değil. Şimdi cadı var. Merhaba.
<laughs> Niye?
Bak.
Rapunzel. Sen kimsin? İyi günler Rapunzel.
Merhaba.
Benziyorsun zaten Rapunzel'e. Hatta aynı Rapunzel'sin sen. Peki bu hanımefendi kim? Bilmiyorsun. Elsa olabilir mi? Olamaz. Hiç benzemiyor.
Anna.
Anna olabilir mi? Olamaz. Hiç benzemiyor. Cadı olabilir mi?
Evet.
Evet. Cadılar böyle siyah giyiniyor. <laughs> Cadı olabilir. Merhaba Rapunzel. Rapunzel, en iyisi sen bu cadıyı biraz sakinleştirmek için <laughs> biraz bir şeyler mi hazırlayacaksın yoksa bir yemek falan?
Bilmiyorum.
Mutfağın var orada kocaman. Hazırlayabilir misin? Anam da neler var burada? Bunlar senin kediciklerin mi Rapunzel?
Evet.
Bir tanesi yok. Nerede bir tanesi?
En sevdiği o burada o işe uyumak.
<laughs> Uyumak istiyor. Bunları rahatsız etmesinler diye de Rapunzel siyah olanın üstünü kapattı.
Evet.
Çünkü diğer ufak iki tane ufaklık onu rahatsız ediyorlar değil mi? Rapunzel, sen şimdi yemek yapacak mısın bize?
Evet.
Öyle mi? O zaman sana yemek yapmak için nasıl olmaz?
Ne o zaman?
Evet, ona böyle senin hazır bir şeylerden mesela vermek lazım. Tamam, o zaman al sana yemek. Buyur, afiyet olsun.
Olmaz.
<laughs> Şunun güzelliğine bak. Anam da şunun güzelliğine bak.
Hayır, hayır. Hayır, hayır, olmaz.
Ama çok seviyorum.
<laughs> Kıyamam ben de ona.
İki ama.
Kıyamam, kıyamam.
Nerede Mila?
Rapunzel.
O da.
Mila yok.
Onun altında.
Aa, anladım.
Rapunzel, senin mutfağında mı hazırlayacağız yemeği? Ama senin mutfağında böyle bazı eksiklikler var gibi sanki ya. Ne eksik mesela? Mikser yok.
Evet.
Değil mi? Onun gibi bazı şeyler eksik. Acaba bir cadı buradayken cadı sana bir okus pokus yapsın da bir şeyler mi yoksa getirsin? Hokus pokus. Hop! Cadı neler getirmiş böyle?
Wow.
İki tane paket. He?
Wow.
Ne var peki bu paketlerin içinde? <laughs> Sen bir saniye, bir saniye. Gerçekten görmedin değil mi bunları hiç? İçinde ne olduğunu hiç bilmiyorsun değil mi? Bakalım ne var? Rapunzel. Rapunzel ben çok ev işlerinden anlar diye biliyordum. Onun için yok canım, ne gerek var? Şöyle şuradan tutun. Bak şöyle hop açıldı.
Evet.
Çıkar bakalım içinden ne çıkacak Rapunzel.
Çabuk.
Çabuk, tamam, çabuk. Açalım.
Wow.
Wow, ne o wow?
Elsa.
Elsa.
Wow.
Elsa saç kurutma makinesi.
Wow.
Aa, pardon. Bunlar o zaman sana yanlış gelmiş. Bu ne? Bu da sesli ve ışıklı kettle.
Çaydanlık.
Kettle. Kettle. Saç kurutma makinesi. Bu ne? El süpürgesi. Aa, bu da Elsa. O zaman bunlar yanlış gelmiş. Pardon. Hanımefendi bunlar belki seninkiler bu paketin içindedir Rapunzel. Belki seninkiler bu paketin içindedir.
Bakalım bakalım.
Bunları da aç.
Ne?
Wow!
Bakayım.
Wow!
Oo, mikser. Müzikli mikser. Ama senin mikserin yoktu. İyi oldu bu. Ama o da mı Elsa?
Wow!
Aa, Rapunzel. O zaman üzgünüm. Üzgünüm, bunlar sana gelmemiş. Bu da ütü. Bunlar sana gelmemiş Rapunzel, kusura bakma. Bunları şimdi o zaman alıp götürüyoruz biz. Sana Rapunzel olanlarını getireceğiz, tamam mı? Rapunzel, bunlar sana değil. Çok üzgünüm. Tamam mı? Hadi istersen sen git Elsa'ya haber ver, Elsa gelsin. Çünkü bunlar sana değil, bunlar Elsa'ya gelmiş.
Bu Elsa hediye.
Aa, Elsa mi sana hediye etti? Ha, şimdi anladım. Ben de diyorum niye böyle hepsi bunların farklı. Şu önce hangisini açmak istersin önce? Ne bu? Saç kurutma makinesini mi? Ne oldu? Yok canım, yok, senin <laughs> cadının elinde saçı makası görünce hemen saçları korumaya aldı. <laughs> Saçlar gitmesin diye. O bunların hop <laughs> bir içinde şeyi kaldı.
Çok enteresan.
Bir parçası içinde kaldı.
Bak.
Neden? <laughs>
Ne bileyim neden bilmiyorum. Şöyle ben şunu çıkartayım, pil takalım. Dur bakayım. Ha, bununki bu kadarmış işte ya. İçinde küçük bir vida varmış, evet. Nerede şey? Heh. Nasıl pil? Kalem pil mi? Kalem pil iki tane.
Var mı?
Kalem pilimiz var Allah'tan. Hepsinde de var galiba pil bunların. Ha. Hepsi de kalem pilse şey olacak. Kalem pilimiz yetmeyecek. Dur bakayım şöyle. Bir tane böyle. Bir tane de böyle. Şöyle. Merak ediyorum. Nasıl olacak?
Bu ben.
He? Hemen vereceğim. Hemen vereceğim sana. Sen çevir. Al. Önce sen çevir hadi. <laughs> Işıklı ve şeyli. Bozuldu mu hemen? Bozuldu mu hemen?
Olur ben bakalım.
<laughs> Anne de merak ediyor Elif.
Olur bakalım.
Anne de duramıyor Elif.
Olur bakalım.
Evet.
<laughs> Ne kadar meraklıymışsın Lera.
Olmuyor mu? Ver bakayım. De ben deneyeyim. Demek ki
Bir defa oldu.
pilinde bir şey var yani. Bak ışık yanıyor ama şey dönmüyor. Veyahut da altına böyle bir yerine bir şey sıkıştı. Evet işte arkadaşlar. <laughs> Çin malı, Çin malı. Hoş geldin Çin malı.
Yeni pil.
He?
Yeni pil.
Piller yeni tabii canım. Paketten açtım. Çin malı, Çin malı.
Çok üzüldüm. Şimdi ne açacağız?
Yok yok, bu kesin altında bir yerden sıkıştı baksana. Hiç oynamıyor.
Evet. Aa, sadece.
Baksana şöyle bir daha çevireyim ben, bir daha deneyelim. Bu kadar Elif'ciğim. Sadece ışık yanıyor.
Evet.
Sadece ışık yanıyor. Mercan Hobi Limited. Karlar Ülkesi Elsa.
Tamam.
Başka da hiçbir şey yok.
Kettle açalım.
Evet.
Tamam, açalım. Senin. Aa, burada var.
Hangisini açıyorsunuz şimdi?
Kettle.
Kettle'ı.
Burada. Var, var. Burada var. Burada var. Baba.
Bakayım. Onda da mı var pil?
<laughs> Evet.
Tabii ki.
Bakayım. Oo, bunu daha da sağlam almışlar. Demek ki bu daha da kıymetli. Bunu iki tane vidayla tutturmuşlar. Kaç liraydı Lera bunlar, hatırlıyor musun?
25, 30.
Ucuz da değil aslına bakarsan.
Ucuz değil. Bu top.
Cadı.
Hı hı.
Oh,
Ucuz değil gerçekten arkadaşlar. Yani 20-25 lira, 30 lira. Ama şimdi internetten aldı bunları, Lera aldı. Bunları aldığı zaman yani görüntü olarak çok güzel görünüyorlardı.
evet.
Şimdi burada bakınca tabii hem boyutları çok küçükmüş. Hem de hem de çok basit oyuncaklar. Kettle'da böyle. Kettle'a bakalım. Kettle'da pil var Elif.
Evet. Ya.
Aa, çok iyi.
Evet.
<laughs> Oo, sesi de çok iyiymiş. Bak bu iyiymiş. Bak Kettle'ı beğendim.
Ben.
<laughs> Çok iyi. <laughs> Kettle güzelmiş Elif.
Çok güzel.
Beğendim.
İstiyorsanız çay.
Çay istiyor musun? Evet, ben istiyorum çay.
Lütfen. Lütfen, lütfen.
Tam evin tüm küçük ev aletlerini toplamış oldum. Bakayım başka ne var Elif?
Şimdi bunu.
Süpürge.
O ne?
Süpürge.
Aa, el süpürgesi.
Evet.
Açtım, açtım. Hadi hadi çabuk çabuk.
Oo, yo, burayı da açacağız. Çabuk diyorsun da kızım, yani öyle bir kutu yapmışlar ki.
Çabuk.
Aletten daha pahalı.
Çabuk. Aa, çabuk çabuk.
Hayret bir olay ya. Efendim. Rapunzel birazcık saçlarından kesse ne olacak sanki? Amma sen de saçlarını kıymete bindiriyorsun var ya.
Evet.
Sesleri aynı.
Aynısı.
İçine de pul koymuşlar. Dönüyor işte. Ama enteresan yani, böyle değişik, küçük bir oyuncak, değişik. Kötü değil bence. Sadece saç kurutma makinesinde şey yaşadık. Yani o çalışmaması can sıktı.
Oldu.
Ama oyuncaklar fena değil yani.
Hadi şimdi bunu açalım.
Yani bu fiyata göre ama bence daha iyi olması lazımdı. Veyahut da fiyatının biraz daha uygun olması lazımdı. Bir de Çin'de yaptırıp getirmişler tabii ki. Türk firması arkadaşlar, yaptıran Türk firması ama Çin'de üretilmiş oyuncaklar. Ama güzel yani, kötü değil. Asıl senin ihtiyacın olan oyuncak buydu, mikser. Kaç tane pil var onun altında?
3
3. Oho.
3 1 8 8
Bakalım. Hepsinde, yo 3 değil 2. Bir tanesi boş.
Aa,
O.
Bir tanesi boş onların. 2 tane yani. Yo, niye ses çıkmıyor? Piller kötü herhalde.
Wow.
Bunda ışık yok ama.
evet.
O ben biliyorum.
Mikser ses aynı ses. Evet. Fonksiyon da aynı. Işık yok, onda yok ışık.
O ben de sana göstereceğim bak.
Göster.
Sen açıyorsun.
Evet.
Işıklı ve sesli.
Sonra hemen kapatıyorsun.
Acaba pilimiz mi kötü? Onun için mi öyle ışık az çıkardı? Ama sesi falan güzel. Aa, bırak, kaldı öyle.
Çünkü burada baba.
Ha, çok güzel.
Sen
Heh. O saç kurutma makinesi. Evet. O sana en çok lazım olan aslında saç kurutma makinesiydi Elif.
peki ben bir şey yapacağım.
Bak bak.
Bak.
Bak bak, ben size ne göstereceğim size bak.
<laughs> Çok enteresan.
Arkadaş sen burada ne aradığını sorabilir miyim? Sana da mı küçük küçük ev <laughs> aletlerinden lazım? He? Ne arıyorsun söyle bakayım. Canım söyle söyle, çekinme. Ne istiyorsan söyle bakayım, çekinme. He? Geleceğim buraya. Hadi gel. Yakından bak o zaman, madem bu kadar merak ettin. Yok. Merak etti ama şimdi uzaktan daha iyiydi.
Oo yeter, kafa şişirmeyin ya. Lütfen. Alo. Ütüyü açtınız mı? Ütü nerede?
Otur. Burada otur.
Ütüyü bana vermişsiniz.
Hayır. Avuçunu.
Hey Allah'ım. O minik minik orada ne yapıyor onu merak ediyorum ben.
Enteresan.
Sen oraya neden geçtin ufaklık? Düşer kızım düşer. Gerçi düşse ne olacak, bir şey olmaz da. Gene de düşmesin tabii.
Elsa. Elsa.
Hayır şimdi eğer ütüden de aynı ses çıkarsa pes diyeceğim ha. Dur bakalım şimdi ütüye bakıyoruz. Şimdi ütüye bakıyoruz. Hazır mısınız?
Evet.
Evet, ütüden de aynı ses çıktı. Ve aynı işi yapıyor. <laughs> Yani tüm oyuncaklara aynı şeyi koymuşlar ya. Yani işte oyuncaklar.
Abla.
Oyuncakların plastiği kötü değil arkadaşlar. Ama yani bence bu fiyata göre biraz daha iyi olması lazımdı. Veya fiyatlarının biraz daha ucuz olması lazımdı. Daha güzel olabilirdi.
Bir kız.
Al canım sen de gel. Hadi.
Oh, bir kız.
Hadi bakayım. Beğendin mi Elif sürprizleri?
Evet.
Evet.
Ben size bir şey teklif ediyorum. Yarın bunları senin büyük eve çıkartalım.
Evet.
Büyük eve çıkartalım.
Evet.
Orada onun içinde oynayalım.
Evet.
Tamam?
Beraber gidecek.
Evet, kediciklerle beraber.
Evet.
Onlar da sevdiler. Baksana oyuncakları. Herhalde o ses onların ilgisini çekiyor.
Evet.
Anam nasıl düştü gördünüz mü? Nasıl düştü şuradan? En çok hangisini beğendin Elif? Bu ütü.
Ses.
Bu kettle. Saç kurutma makinesi.
Mikser.
Ben de kettle ve mixer.
El süpürgesi. Sen o ikisini mi beğendin?
Evet. Açız.
Ben de ikisini beğendim.
Ben bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar, kim beğendi? Anladım siz.
Kim hangisini beğendiyse onu yazsın mı?
Evet.
Ben nasıl anladım ama bak ne demek istediğini Elif. Arkadaşlar söyle arkadaşlara. Minik söyle bakayım arkadaşlara. Arkadaşlar kim hangisini beğendiyse yazsın oraya, tamam mı? Tamam mı? Tamam mı? Tamam mı? <laughs> Ne arıyorsun orada? <laughs> Çok enteresan geldi kamera.
Hadi arkadaşlara bay bay yapıyor muyuz? Lera sen hangisini beğendin?
Bye bye. Görüşürüz.
Kettle.
Kettle.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Söyle bakayım.
Neden ne zaman bırakıyorum? O çalışacağım zaman eline ne götürüyor? O zaman çalışıyor. Ne zaman bu ya o zaman neden çalışıyor ve çalışıyor?
O zaman çalışmıyor. Kızım onun bir yerine basınca işte çalışmaya devam ediyor. Gözlerin güzelliğine bak gözlerin. Isırma parmağımı. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz.
Bye bye. Bye.
Bay bay.
Görüşürüz.